<chuckles> Aşkım dur ben ben bunların ipini çıkartacağım ama sen rahat ol.
Get in there, new face. Hey, what the hell? What are you doing?
İllaki bırakacak beni.
Go, Dragomir!
Bırak.
Kill him!
Aha beni de içeri attılar.
Huh?
Bekle geliyorum.
Take him down!
Korkak olma git lan.
Yeah. Come on, motherfucker!
Aha. Hadi bakalım.
Aha. Gel buraya. Gel buraya.
Hadi bakalım.
Basacağım şamarı. İki çekeceğim şimdi.
Hadi bakalım.
Hop. Counter. Hop. Vurdum bir tane. Hop.
Hımm.
Bir de kafa tamam.
Çok güzel.
Sen niye dayak yiyorsun?
Ben döveceğim şimdi onu. Sen rahat ol. Böyle böyle, böyle vurulur işte.
Hop.
Öyle vurulmaz.
Oo. Bak bak bak. Patates ettim seni. Gel buraya oğlum. Bir daha gel. Hop.
Ben çok gıcık aldım bu adamdan.
Hop. Hop.
Bunu bunu var ya bunu kesinlikle döveceğim yani.
Pat. Pat. Bak bak. Oh. Bayılttım onu.
Bak şimdi bak. Bir böyle, bir böyle. Böyle böyle vurulur. Bak, böyle vurulur. Tokadı da böyle yersin. A, çarpıştık.
Bana niye vuruyorsun? Bana niye vuruyorsun kızım?
<chuckles> Evet, çok pardon.
Hop hop.
Hızımı alamadım.
Counter'lamayı öğrendim ya. Sağ klikle çok rahat counter'lanıyor. Vur bakayım ona bir tane. Bam bam.
Of.
Oh. Bir de şamar atacağım.